Kitle iletişim araçlarının serüvenine baktığımızda o dumanla haberleşilen günlerden saatle haberleştiğimiz günlere nasıl geldiğimizi söyledik. Bugünlere kolay gelmedik tabii ki çocuklar. Günümüzde artık bu kitle iletişim araçlarının geldiği noktada bu araçların sadece insanlar arasındaki iletişimi sağlayan araçlar olmaktan çıkıp bizim pek çok ihtiyacımızı karşılayan araçlar olduğunu söyledik. Söylememize gerek yok. Zaten bunu gün içerisinde bizzat yaşıyorsunuz. Şimdi siz benim bu videolarımı izlerken bile ben ne yapıyorum burada? Size ders anlatıyorum. Bu videoyu nereden izleyeceksiniz? YouTube'dan, yani internet üzerinden. YouTube'a nereden gireceksiniz? Televizyonunuzdan. Evet, televizyon da giriyor artık internete. Televizyonunuzdan, telefonunuzdan, tabletinizden veya bilgisayarınızdan gireceksiniz. Yani medya araçlarını kullanarak neye ulaşacaksınız? Eğitime ulaşacaksınız. Zaten bu dönemde okula gidemiyoruz biliyorsunuz ki pandemi sebebiyle evlerimizdeyiz ama eğitimden uzak kaldık mı? Hayır. Bizim ülkemizde EBA Eğitim Bilişim Ağı zaten biliyorsunuz ki pandemiden önce de vardı. Pandemiyle birlikte acil bir şekilde biz ne yaptık? Uzaktan eğitime geçtik ve evlerimizden internet sayesinde eğitime erişebildik. İşte resmi işlerimizi hallediyoruz dedik, faturalarımızı ödüyoruz, alışverişimizi yapıyoruz. Pek çok ihtiyacımızı internet sayesinde, telefon, bilgisayar, televizyon sayesinde karşılıyoruz. Bu kadar çok ihtiyacımızı karşılayan araçlar da çocuklar artık belli bir noktadan sonra bizim için ihtiyaç haline geliyor. Mesela telefon benim için ihtiyaç. Bir kere ben haber alamazsam sevdiklerimden, ailemden çıldırırım. İnternet de günümüzde ihtiyaç çocuklar. Yani ben artık faturamı internetten ödemeye alıştım. Hiç fatura ödeme merkezine gitmiyorum. Alışverişimi internetten yapmaya alıştım. Mağazadan ben artık alışveriş yapamıyorum. Gitsem bile mağazaya böyle denemeden almaya o kadar alışmışım ki kıyafetleri denemeden direkt alıp çıkıyorum. Yani internetten yapmak pek çok şeyi tabii ki daha kolayımıza geliyor ve dolayısıyla bu araçlar da bizim için artık çok ihtiyacımızı karşılıyor ya hani. Araçların kendileri de artık bizim için ihtiyaç haline geldi ve gün içerisinde bazen mecbur olduğumuz için, bazen de canımız istediği için biz bu araçları kullanıyoruz. Çok fazla kullanıyoruz hatta. Çok fazla mesai harcıyoruz bu araçlar üzerinde. Bu kadar çok kullandığımız, bu kadar hayatımızın içerisinde olan araçlar, bu kadar pek çok işimizi halleden araçlar bizi etkilemez mi? Tabii ki etkiler. Etkilememesi imkansız. Bu kadar çok vakit geçirdiğimiz araçlar tabii ki bizi etkiler. Olumlu mu etkiler, olumsuz mu etkiler? Hem olumlu etkiler, hem olumsuz etkiler. Bakalım bu etkiler nelermiş? Olumlu etkileri neler, olumsuz etkileri neler? Neyin? Kitle iletişim araçlarının. Çocuklar, kitle iletişim araçları bir kere bilgilerin, haberlerin hızlı bir şekilde yayılmasını sağlar.
Bu nedir? Olumlu bir özelliktir. Olumsuz bir özellik söyleyelim. Bağımlılık yapabilir, göz sağlığını bozabilir. İnsanlar arasındaki etkileşimi artırır. Olumlu bir şey. Ama fazla kullanımı da ne yapar? Aile bağlarını zayıflatır. Yüz yüze iletişimi azaltır. Mesela aynı odanın içerisinde oturuyoruz. Herkesin elinde telefon. Yüz yüze bakmak yok. Konuşurken bile telefonumuza bakarak konuşuyoruz mesela. Bu da ne yapıyor? Bizim aile bağlarımızı ya da arkadaşlık ilişkilerimiz de aynı şekilde. Bir ortamda arkadaşlarımızla bir araya geliyoruz. Kısa bir sohbet, hemen arkasından herkes eline telefonunu alıyor ve telefonuyla uğraşmaya başlıyor. Ben gerçekten yapmıyorum. Arkadaşlarım bilir. Bilgilerin dünyanın her yerine hızlıca yayılmasını sağlar. Bugün çocuklar dünyada herhangi bir yerde bir şey olduğunda bizim hemen bundan haberimiz oluyor. Anında haberimiz oluyor. Ne sayesinde? Kitle iletişim araçları sayesinde. Ancak yine fazla kullanıldığında toplumdan kopuk bireylerin de sayısının artmasına sebep olabilir. İnsanların eğitilmesinde rol oynar. Bu da olumlu yanı. Bir de olumsuz yanlarından birini söyleyelim. Yine fazla kullanıldığında beden sağlığımızı ve ruh sağlığımızı bozabilir. Kamuoyu oluşturulmasında etkilidir. Kamuoyu nedir? Bir durum karşısında, bir olay karşısında halkın ortak görüşüdür çocuklar ya da genel görüşüdür diyelim. Mesela televizyonda bir haber çıkıyor. Bir trafik magandası trafikte kadın sürücüyü sıkıştırmış, camını parçalıyor. Haberlerde diyor ki sürücü gözaltına alındı, serbest bırakıldı. Hemen bir kamuoyu oluşuyor. Televizyon kanallarındaki işte tartışma programlarında, gündüz kuşağındaki programlarda, internette, Twitter'da hemen bir kamuoyu oluşuyor. Ertesi gün tekrar bir haber yapılıyor. Aynı maganda gözaltına alınmış, çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklanmış. Bu tutuklanmayı sağlayan belki de neydi? Oluşan o kamuoyuydu, halkın genel görüşüydü. Bu noktada kitle iletişim araçları da oldukça önemli bir rol oynuyor. Ayrıca bu kitle iletişim araçları eğlenceli vakit geçirmemize de yardım ediyor. Televizyonlar günümüzde hala, bakın internet karşısında hala iyi bir rakip. Televizyonlar izlenmeye devam ediyorlar vakit geçirmek noktasında. Peki bizim bu kitle iletişim araçlarının olumsuz yanlarından değil de olumlu yanlarından etkilenmemiz için neler yapmamız gerekiyor? Yanlış kullanım tabii ki bizi olumsuz etkiler. Mesela elektrik. Bakın icatların hepsi önemli ama bence benim kişisel görüşüm, karşı çıkabilirsiniz, eleştirebilirsiniz, yorum olarak yazabilirsiniz. Bence en önemlisi elektrik. Çünkü elektrik olmazsa bugün interneti de çalıştıramayız, televizyonu da, telefonu da çalıştıramayız, fabrikalarımız da çalışmaz. Ancak biz bir prize, böyle kabloları çıkmış, kopuk bir priz var diyelim ki, ıslak elle dokunursak biz Tabii ki çarpılırız. Her şeyin fazlası ve yanlış kullanımı tabii ki zarar. Bilinçli bir şekilde doğru kullanmamız lazım. Devletimiz bu noktada ne yapıyor? Tabii ki bazı önlemler alıyor. Bu önlemlerden biri RTÜK adlı kuruluş. Radyo Televizyon Üst Kurulu. Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun amacı bu kitle iletişim araçlarındaki yayınları denetlemek. Ve bu yayınlarla ilgili tabii belirli kurallar var. O kurallar çerçevesinde yayın yapılmasını sağlıyor. O kurallara uymadan yapılan yayınlara da gerekli cezaları veriyor. RTÜK ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın birlikte yürüttüğü bir proje var. Medya Okuryazarlığı Projesi. Medya Okuryazarlığı Projesi'nin de amacı öğrencilerin medya araçları karşısında pasif alıcılar olmalarını değil de, yani gördükleri, duydukları, okudukları şeyleri olduğu gibi kabul etmelerini değil de eleştirerek, sorgulayarak, farklı kaynaklarla karşılaştırarak, mantık süzgecinden, akıl süzgecinden geçirerek doğruyla yanlışı, gerçekle kurguyu, yararlıyla zararlıyı birbirinden ayırt ederek bu medya araçlarını takip etmelerini sağlamak. Amaç bu. İyi bir medya okuryazarı olursak medya araçlarının bize verdiği mesajları çocuklar doğru okuruz, doğru yorumlarız ve bunlardan olumsuz etkilenmeyiz. Bizi olumsuz etkileyecek kısımlarını almayız, kendimizden uzak tutarız ve olumlu yanlarından etkileniriz. Çünkü bu medya araçları bizim gerçekten pek çok noktada hayatımızı kolaylaştıran araçlar. Tabii ki bunları kullanacağız ama nasıl? Bilinçli bir şekilde. Bu konumuzun da sonuna geldik. Yeni konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.